Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, şu anda sizlere İzmir Çankaya'dan seslenmeye devam ediyoruz ve şimdi de Azzurra Bella Moda Evi'nin konuğu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Duygu Hanım bulunmakta. Bakalım bizlere sektörleri ve çalışmaları hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar ve ben hemen Duygu Hanım'a dönmek istiyorum. Merhabalar Duygu Hanım.
Merhaba.
Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, biz bu sektörde on beş on altı senedir e, çalışmaktayız. Yurt dışı çalışıyoruz. Ee, ürünlerimizi en iyi şekilde kaliteli ve e, farklı yapmak için uğraşıyoruz.
Peki Duygu Hanım, ben hemen sormak istiyorum. Tabii ki izleyicilerimiz de merak ediyorlardır. Burada gelinlik, nişanlık ve abiye üzerine birçok ürününüz mevcut.
Evet.
Ama bünyeniz dahilinde gerçekleştirmiş olduğunuz hizmet ve çalışmalar nelerdir efendim?
Ee, şimdi biz özel bir e, günler için seçilmeyi tercih ediyoruz. Ee, sünnet, düğün, nişan, kına, özel anlarını güzel geçirme, evet, güzel kılmak için uğraşıyoruz.
Kılmak için, evet.
İnsanların isteklerine, kendine yakışana yapmak için çabalıyoruz. Tasarımları kendim yapıyorum. Ee, tabii ki e, müşterinin isteği doğrultusunda vücut ve e, mo- modellerini vücut ve kendi e, istekleri doğrultusunda uygun olan şekilde tasarlıyoruz.
Model.
Tabii.
Yani burada bir nevi kişiye özel tasarımlarınız da mevcut.
Tabii tabii. Haute couture, haute couture tasarımlar yapıyoruz.
Hı hı.
E, to- toptan da satışlarımız var. E, onlar da tabii ki bölge ve yöreye göre değişiklik gösteriyor. Kimi bölge e, aş- aşırı şatafatlı şeylerden hoşlanırken sade olan da var. Bunları inceleyip devamlı araştırma şeyindeyiz yani. Hangi yerde, nerede, kim, nasıl, herkesin isteğine göre model üretmek için çabalıyoruz. İnsanları mutlu etmeye çalışıyoruz.
Peki Duygu Hanım, bu alanda genel olarak müşteri portföyünüzü kimler oluşturmakta?
Ee, genel olarak yurt dışı ağırlıklı çalışıyorum ama e, parakende, parakende demeyeyim de haute couture çalıştığım arkadaşlarım da var. Ee, bayanlara hitap ediyoruz doğal olarak.
E tabii ki muhakkak.
Ee,
Peki e, dışarıya dediniz. Bunlar hangi ülkeler genel olarak?
yurt dışında Hollanda, Almanya, İsviçre, e, Belçika şu anda mevcut olan yerler, evet.
Ve yurt içinde de bir sürü bölgemizde, ilimizde satışlarınız mevcut değil.
Yurt içinde şeyim yok, hayır. Yok, sadece yurt dışı çalışıyoruz, ihracat yapıyoruz.
Peki Duygu Hanım, o zaman ben hemen bu ürünlerinizin biraz da fiyat politikasına değinmek istiyorum. Burada sizi tercih eden tüketiciye sağlamış olduğunuz, sunmuş olduğunuz kolaylıklar nelerdir?
Biz kaliteli malı en uygun şekilde yapıp yollamaktan yanayız. Yani e, fiyatı Mümkün olduğunca düşük ama kaliteyi mümkün olduğunca yüksek tutmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Yani kısacası biz buna her kesimden, her bütçeye hitap eden fiyat aralıklarınızla bu ürün gamınızı müşterinizin hizmetine sunuyorsunuz da diyebiliriz.
Evet. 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 <laughs> Evet.
Tabii sizler için müşteri memnuniyeti ne kadar önemlidir peki?
Çok önemli. Çünkü e, müşteri beğendiği sürece varız.
Hı hı.
Müşteri bizi tercih ettiği sürece varız. Çünkü beğenilmeyen, yapılmayan e, bir şey karşısında zaten başarılı olamayız.
Hı hı.
Beğenildiğimiz için e, varız. Müşteri memnun olduğu sürece de bu işi yapacağız.
Tabii müşteri memnuniyeti gerçekten çok önemli.
Hı hı.
Bir müşterinin memnun ayrılması buradan, farklı bir müşterinin buraya gelmesi, bu da sizin başarı grafiğinizin, başarı çıtanızın bir kat, bir basamak daha yükselmesidir diye düşünüyoruz bizler de.
Tabii. Evet.
Ve ben hemen devam etmek istiyorum ve Azzurra Bella Moda Evi olarak ileriye dönük hedef ve projeleriniz arasında neler yer almakta? Kısacası bizler sizi ilerleyen süreçlerde nerelerde göreceğiz Duygu Hanım?
İnşallah daha güzel yerlerde e, bir marka olarak markamı her yerde görmenizi dilerim.
İnşallah diyoruz.
Amacımız o. <laughs> Bir marka olmaya çalışıyoruz. E, on beş senedir bu işteyiz ama e, her an hep yeni başlamışız heyecanıyla yapıyoruz bu işi. İnşallah daha güzel yerlerde oluruz.
Peki burada farklı bir yerde, farklı bir bölgede bir şube açmayı planlıyor musunuz ilerleyen süreçte?
Niyetimiz var, yurt dışında bir şube açma planlarımız var. Yurt içinde de parakende, yani e, özele e, daha iyi hitap edebilmek için düşüncelerimiz var tabii.
Hı hı. Peki Duygu Hanım, ben şimdi hemen sektörel bazda yaşamış olduğunuz sıkıntılarınıza ve zorluklarınıza değinmek istiyorum. Her sektörde olduğu gibi muhakkak sizin sektörünüzde de yaşamış olduğunuz belli başlı bir takım sıkıntılarınız, zorluklarınız muhakkak vardır. Nelerdir bunlar?
Bizim sektörde kumaş en büyük e, problemimiz. Yani gerçi şu anda eskiye oranla çok daha iyi durumdayız. Yani hani e, eskiden çok daha zorlanıyorduk bir kumaşın devamını bulmakta, aynı rengi aynı şekilde bulmakta. E, üretimde doğal olarak bizde aksatıyor. Çünkü e, aynı malı aynı şekilde sunmanız lazım ki e, değişiklik olmasın. Bu, bu tarz zorluklar yaşıyoruz. E, gerisinde
Peki kalifiye eleman bulma zorluğu ya da sıkıntısı yaşıyor musunuz?
yaşıyoruz. Kesinlikle e, o atladım. E, kesinlikle eğitimi olması lazım. Yani bunlara ağırlık verilmesi lazım. Ve İzmir'de özellikle bayağı büyük bir e, eksiklik ve bu işten çok e, yapı, yapılan bir iş bu.
Eksiklik.
Yani gelinlik sektörü İzmir'de oturmuş ama hep çıraklıktan gelme. Ama insanlar bunu, yani bir drape olsun, bir makine olsun, bu bunun öğrenilebileceği bir iki yer var burada. Bir terziler odası ama onu daha çok kalıp üzerine. Ama yani bir makinayı, dikiş tekniklerini Bunları bilinmesi için bir eğitim e, alanı oluşturulması gerekiyor bence, yeterli değil. Yani okullu olanlar var, meslek liselerinden gelenler var ama onlar hep tasarım ve e, daha şey, ama bu gelinlik şeyci kesinlikle gerekiyor.
Peki efendim, ben e, bu yılın trendlerinden biraz bahsetmenizi sizden rica edeceğim. Bu yıl gelinlerimizi, annelerimizi ve genç kızlarımızı hangi modeller ve hangi renkler e, süsleyecek diye sizlere soru yöneltmek istiyorum.
Bu sene dantel, yani her sene modadır ama bu sene dantel çok daha fazla.
Moda diyorsunuz.
Gelinlikte de abiyede de, yani annelerde şeyde e, kesinlikle dantel, nakış daha az, boncuk daha az ama var. E, renklerde pudra, saks, merc mercan azaldı, yeşil bu aralar popüler renkler. Bordo tekrar çıkış yaptı. Bordo'da bayağı bir e, talep var.
Evet.
E, dantel ama dantelsiz olmuyor.
Yani
<laughs>
kırık beyaz gelinlikler yerine yine eskiden, nasıl söyleyelim, yani eskisi gibi beyaz gelinlikler bu yıl moda değil mi?
Beyaza tabii tabii beyaza da çok dönüş var.
Beyaza dönüş var. Hı hı.
Yani krem neredeyse yok oldu e, ama beyaza da çok dönüş var. E, daha basene inen gelinlikler, e, tüller çok, prenses modeller çok.
Hı hı.
Yani tekrar e, geçmişe dön- dönüyoruz yavaş yavaş. <laughs>
Peki efendim, ben şimdi sizi çok özel bir soruma yönlendirmek istiyorum. Burada sizler gibi aynı işi icra eden farklı moda evleri muhakkak vardır. Ama Azzurra Bella moda evi olarak sizi bunlardan farklı kılan, ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğiniz nedir?
En büyük farkımız aile şirketi olmamız. Modellerimizi kendimiz yapıp kendimizden çok şey katmamız.
Bu da size bir fark, bu da size bir ayrıcalık katıyor diye düşünüyorsunuz. Peki efendim, buradan son olarak bizlere ve izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Bizi gelip görsünler.
Yani kısacası Duygu Hanım, şöyle söyleyelim mi? En azından buraya, e, Azzurra Bella Moda Evi'ne gelsinler. Bu zengin ürün yelpazenizi, ürün gamınızı burada birebir inceleme şansına sahip olsunlar. Tüm evlenecek gelin adaylarımız, annelerimiz, kayınvalide adaylarımız, en azından sizin farkınızı, sizin ayrıcalığınızı burada sizlerle Azzurra Bella'da beraberce yaşasınlar diyelim mi efendim?
Herkesi bekliyoruz. <laughs> Diyelim tabii ki. <laughs>
Peki Duygu Hanım, bizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyorum. Daha nice uzun yıllar sizlerle olsun efendim.
İnşallah, inşallah hep beraber.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İzmir Çankaya'dan Azzurra Bella Moda Evi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.